Aferin, çalışın çalışın. Sil kız orayı. Heh. Sil.
Ay vallahi çok duygulandım Kinyas. Baksana ne kadar çalışkan kuzenlerim var. Sevgililer gününde bile çalışıyorlar ya.
Maşallah maşallah. Çalışın çalışın. Çalışanı Allah da sever.
Tabii çalışanı Allah sever ama randevusuna gelmeyen kızları Ozan'la Erdem sever mi bilmem.
<laughs> Bir dakika. Bir dakika.
Ne oldu?
Burada bir leke var.
Nerede?
Aha burada. Tam şu. Aa, leke yokmuş ya. Bak ben şimdi parmağımla yaptım onu. <laughs> Artık sen temizlersin. Ne yapalım? Bu da yay sonra.
Aa bak, aa, bu kırıntıları da temizlesene Selin. Ne kadar uyuşuksun.
Ya yapmasana ya.
Kıvılcım, Kinyas, işiniz yok mu ya sizin?
Ay benim yok.
Ay benim var. Ama onu da birazdan sen yapacaksın. Dışarıdaki yabancı otları yolacaksın ya toprağım. <laughs>
Bahçedeki yabancı otları değil ama yanındaki yabancı otun saçını başını yolacağım.
Ne oldu agresif?
Oo Leyla, gerginiz bakıyorum.
Hey.
Aa, senin gibi erdemli bir insana hiç yakıştıramadım. Ama doğru, Erdem'le randevunuza gidemediğin için artık erdemsiz sayılırsın.
Ee, nasıl gidiyor kızlar? Siliyor musunuz güzelce her yeri?
Aa, sırf çene Aslı, sırf çene.
Siliyoruz Aslı yenge.
Yenge deme bana bakayım, yenge deme.
Yenge deme ona. Yenge deme ona, çok kötü rencide eder seni. Değil mi toprağım?
Ay sen de toprağım deme. Ay.
Tamam toprağım. Ama bu çocukları çalıştırmakla çok güzel bir şey yapıyorsunuz. Bu yaşta oh evde yan gelip ekmek elden su gölden yatıyorlar. Vallahi bunlar ileride sizin tepenize çıkar aslanım.
Ay doğru söylüyorsun, çok haklısın Kinyas'cığım. Leyla, niye boş boş duruyorsun kızım? Ver bakayım şunu. Aa, görüyor musunuz? Tertemiz. Demek ki hiçbir yere tozu alınmamış, temizlik yapılmamış değil mi mikrop seni?
Neyse, ben de telefonun başına geçeyim bari. E kız arkadaşı randevusuna gelmediği için kendisine yeni bir sevgili arayan biri arar değil mi? Aa, Selin iyi temizle ama iyi temizle.
Oh!
Kıvılcım! Kıvılcım yavrum, yavrum iyi misin? Kinyas yardım et.
Ne koydun kafana gel.
Dur, ver bakayım.
Dur.
Ay, sıkışmış bu, çıkmıyor.
Sabunlu suyla falan çıkartırız aslanım gel. Gel şöyle. Allah. Hop hop. Hop hop. Hop hop. Çıkıyor mu? Çıkıyor. Dur böyle mutfakta sabunlu suyla yapalım.
Nasılım abi?
İyisin abicim. Bir kere gözler olayı bitiriyor zaten ya.
Sağ ol oğlum, sen de süpersin.
Ozan, kızlar biraz geç kaldı ya. Senin saat kaç?
Ee, üç buçuk.
Benimki iki dakika ileri. Ama telaşlanacak bir şey yok canım. Benimki ileri yani.
E, iki dakika sadece Erdem.
İyi tamam. Ozan, benim yüzümden geç kaldı değil mi kızlar?
Yok abi merak etme, gelirler şimdi.
Gelirlerdi abicim, gelemediler. Bir saat oldu. Sen adresi doğru verdin değil mi?
Ha, benim yüzümden geç kaldılar. Her zaman buluştuğumuz kafe oğlum.
Her zaman buluşuyorsunuz da neden bugün buluşulmuyor?
Gelirler diyorum abi, merak etme, sakin ol, sakin.
İyi tamam hadi.
Ben başka şeyler düşünmeye başladım bile.
Ben de. Aklımdan çıktı gitti bile.
Ne içersin?
Evi arayalım mı?
Arayalım.
Alo.
Ha, iyi günler. Selin'le görüşebilir miyim?
Kim?
Selin'le görüşecektim. Ozan ben.
Ozan, sevgililer günü kutlu olsun.
E, teşekkür ederim Kıvılcım. Selin'le Leyla evde mi?
Selin'le Leyla? Ee, şey... Heh, vallahi iki tane çocuk geldi, beraber dışarı çıktılar.
İki tane çocukla mı? Nereye gittiler?
Bilmem. Sadece bizi beklemeyin, geç geleceğiz dediler.
Ya.
Ama istersen yanına geleyim.
E, yok Kıvılcım. Bugün pek müsait değilim.
E, yarın?
Ee.
Sonraki gün?
Hı.
Pazar.
Tamam. Bay bay.
Görüşürüz. Ama ben çok kötüyüm ya cidden.
Ne oldu abicim?
Kızlar bizi ekmiş abi.
Ekmişler mi?
Selin'le Leyla arkadaşlarıyla eğlenmeye gitmişler.
Sevgililer gününde.
Üstelik arkadaşları erkekmiş.
Neyiz biz peki?
Hıyarız.
Ondan başka neyiz?
Ee, kafasız.
Başka?
Ha başka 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 ne olacağız oğlum? Bu kadarız işte, bu kadar.
Gururluyuz oğlum, gururluyuz. Erkeğiz biz.
Ee?
Bittik biz.
E bittik ne bittik? Daha dur.
Ne yapacağız? Misilleme mi? Buradan iki tane çıtır bulup...
Yok yok, evlerine gideceğiz.
Ha, o da olur.
Ee, nasıl olsa eve gelmeyecekler mi?
Yani.
Yani gelecekler tabii oğlum. E, elbet bir açıklamaları vardır. Özür falan dilerler herhalde.
Ne açıklaması abicim? İlk olarak bizim kızların aklını çelenlerden hesap soracağız. Sonra da kızlardan açıklama isteriz.
Güzel fikir. Gidelim.
Hadi abicim.
Selin.
Efendim?
Ya sence Ozan'la Erdem ne yapıyordur şu anda?
Ne yapacaklar? Bekleyip bekleyip eve gitmişlerdir.
Bize kızmışlar mıdır?
E sen olsan kızmaz mıydın?
Çok kızardı.
Arayıp neden gidemeyeceğinizi söylesenize.
Yok.
Olmaz Nazlıcığım. Çünkü sevgilisini eken bir kızdan daha az karizmatik bir şey varsa o da sevgililer gününde temizlik yapmak zorunda olan kızdır.
Ya belki hala bekliyorlardır. Yani işimiz bitince gitsek.
İş bitecek gibi değil ki Leyla, daha üst kat var.
İsterseniz siz çaktırmadan gidin. Ben burayı temizlerim. Hem zaten benim sevgilim yok.
Canım benim. Sağ ol ama eğer izinsiz gidersek yengem akşam laf eder.
Sonra amcamın başının etini yer.
Zaten böyle de Kıvılcım ve Kinyas varken biraz zor dışarı çıkmamız.
Neyse hadi üst kata geçelim.
Ozan, sence evin önünde beklemek iyi bir fikir mi abicim?
Niye abi, nerede bekleyeceğiz?
Ne bileyim, kızlar ayıp olmasın.
Ne ayıp olması Erdem. Ekilen biziz oğlum, unuttun mu?
Unutmadım da...
E abi unutmadın da ne? Hem onlar gidiyor eğleniyor, utanmıyorlar. E biz buraya gelip siz niye böyle yaptınız deyince mi utanacağız? Yok artık Erdem, yok artık ya.
Bilmiyorum ya. Ben sadece Leyla'nın neden bana böyle bir şey yaptığını bir türlü anlamıyorum.
E ben de anlamıyorum. O yüzden buradayız oğlum. Sorup öğreneceğiz.
Ozan.
Efendim?
Sen kızların partiye gittiğinden emin misin abicim?
Eminim oğlum, Kıvılcım söyledi. Niye sordun ki?
Eğer kızlar partiye gittiyse şurada cam silen kızlar kim?
Kim? Bizim kızlar. Selin.
Leyla.
Ozan? Erdem?
Selin, siz partiye gitmediniz mi?
Parti mi? Ne partisi ya?
Ama Kıvılcım arkadaşlarınızla partiye gideceğinizi söylemişti.
Ne?
Olamaz ya.
Ne yani? Yalan mı söyledi Kıvılcım?
Sence şu anda partideymiş gibi bir halimiz var mı Erdem?
E, iyi de partiye gitmediyseniz neden gelmediniz?
Ya şey, çünkü Aslı yengem izin vermedi dışarı çıkmamıza.
Temizlik yapacaksınız diye tutturdu.
Anlaşıldı. Yine bir Kıvılcım organizasyonuyla karşı karşıyayız.
Ya kusura bakma Ozan, sevgililer gününde gerçekten yanında olmak isterdim ama...
Ben hala çok istiyorum Selin. Üzme kendini.
Bakın ne diyeceğim. Benim bir fikrim var. Biz hemen gidip geliyoruz, tamam mı? Islık sesi duyunca cama çıkın yeter.
Nereye gidiyorsunuz?
Ya hemen geleceğiz. Siz ıslık sesi duyunca cama çıkın, tamam mı?
Tamam.
Öptüm.
Aferin aferin temizle. Orayı burayı şurayı her tarafı temizleyin çabuk. Bastır Selin bastır.
Ozan gelmiş.
Vallahi mı? Ozan gelmiş. Çekil çekil. Ya çekil. Ama gel. Hoş geldin Ozan. Beni görmeye mi geldin?
Ee, hayır Kıvılcım. Ben Selin'in sevgililer gününü kutlamaya geldim. Kıvılcım ya. Selin, sevgililer günün kutlu olsun. Seni çok seviyorum.
Ben de seni.
Ya Erdem nerede?
Ee, Erdem... Erdem... Erdem yaklaşık olarak üç metre yukarınızda.
Nasıl yani?
Öyle yani.
Leyla, sevgililer günü kutlu olsun. Seni... Seni...
Anladım. Ben de seni.
Ee, hazır mısın abi?
Hazırım abi.
Tamam, başlıyoruz bak. Bir, iki, üç. Güllerin içinden canım koşarak koşarak gel bana.
Kıvılcım sen iyi misin?
Kıvılcım, biraz gergin görünüyorsun.
Gerdiniz beni.
Gerilmene hiç gerek yok Kıvılcım. Sakin ol, sakin ol.
İyi oldu.
Ya Kıvılcım hasta mısın sen ya? Ozan iyi misin?
İyiyim Selin. Ya, iyiyim. Ve sana çok aşığım.